Ateş Bakırcı, kasten adam öldürme suçundan tutuklama talebiyle buradasınız. Yapılan ihbar üzerine ifadeniz alındı. İfadenizde Özer Bolat isimli şahsı öldürdüğünüzü kabul ediyorsunuz. Doğru mu?
Evet, doğru.
İfadenize eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır yok.
Ee, Sayın Hakim Bey, müsaadenizle. Müvekkilim Ateş Bakırcı kabul ettiği suçu nefsi müdafaa sonucu işlemek zorunda kalmıştır. Maktul ölmeden evvel müvekkilimin babasının canına kastettiği için bu durum yaşanmıştır.
Peki buna dair bir kanıtınız var mı?
Maalesef yok.
Şahidiniz var mı?
Aslında olaya şahit iki kişi var, evet. Fakat biri kaçak durumda, biri de zaten ihbarı yapan kişi. Yaman Gülsoy ifadesinde işlenen suçun kasti olduğunu belirterek yanlış bilgi vermekte.
Kanıt yok. Şahit yok. Ama ortada işlenmiş bir cinayet var. Hem ihbarı yapan şahıs hem de müvekkiliniz bunu onaylıyor. O halde yapılacak şey belli. Ateş Bakırcı. Atılı suçun mahiyeti, suçun katalog suçlardan olması, kaçma ve delillerin karartma ihtimaline binaen C M K yüz ve devamı maddelerinden sanığın
Sayın Hakimim, ihbarda bulunan şahıs Yaman Gülsoy burada.
alın içeri.
Buyurun. Siz böyle geçin. Buyurun.
Yaman Gülsoy.
Evet.
İfadenize eklemek ya da değiştirmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Feraye. Biliyorum. Sana söz verdim ben. Sormayacağım. Sen anlatmaya hazır olana kadar bekleyeceğim dedim ama ben yapamıyorum. Yapamıyorum ben. Benim aklım almıyor. Ben senin Yaman'ı artık sevmediğine inanmıyorum ya.
Ben öyle bir şey demedim.
O zaman niye? Niye ya? Niye sen niye gittin bir anda Ateş'in karısı oldun?
Susuyorsun ya, susuyorsun, susuyorsun. Feraye, bana bak. Hazal'ım ben ha. Hazal. Kardeşinim ben senin. Senin için her şeyi yaparım ben, biliyorsun değil mi? Feraye bir şey var, bir sorun var, bana söyle. Feraye.
Hazal yapma Allah aşkına. Niye dönüp dolaşıp konu bana geliyor? Kalk hadi kalk.
Feraye çünkü... Çünkü ben bu hayatta en çok size inandım ya. Sizin aşkınız benim için iyi olan, güzel olan her şeyin toplamı gibiydi. Feraye o yüzden bana bir şey söyle, tamam mı? Bana bir şey söyle. O zaman artık bitti Feraye. Herkes acı çekiyor. Madem bir karar verdin, arkasında duracaksın. Hiçbir aile bu kadar gelgiti kaldıramaz. Zaten hiçbir aşk da bu kadar sarsıntıdan sonra sağ çıkamaz.
Yaman. Bugün sadece bana değil, herkese garip bir macera yaşattın ama olsun. Neyse ki sonunda doğru olanı yaptın.
Doğru olan
Elindeki kozu kötüye kullanmam beni şaşırtmadı. Zamanlaması biraz canımı yaktı sadece o kadar. Ama farkındayım. Feraye ile tekrar bir arada olmamı sindirmem kolay değil.
sen aşağılık bir herifsin. Bunun farkındayım. Nasıl bir adam olduğunu anlamak için de daha fazla alçalmana gerek yok. Ha şunu anla. Buraya sadece ailem için geldim.
Öyle mi? İhbar? İhbarı kimin için yaptın?
Bir zafer kazandığını sakın düşünme. Çünkü bir gün herkes senin gerçek yüzünü görecek. O zaman da hak ettiğin sefil hayatı yaşayacaksın.
Ateş. Çok mutluyum. Ama daha bitmedi. Yaman'ın ifadesi sayesinde serbest bırakıldın. Şimdi ölen adamın sicili yüzünden dava sürecimiz biraz daha devam edecek.
Olsun. Sen varsın ya.